Değerli arkadaşlar, büyük bir ihtimalle hepiniz seyretmişsinizdir. Milli Savunma Bakanlığımız 30 Ağustos nedeniyle yaklaşık 3,5 dakikalık bir video gösterisi yaptı. Hoş bir video. Daha da güzeli yapılabilir ama biz tabii profesyonel gözle baktığımız için böyle cümleler kullanıyoruz. Ama genel anlamda maksat hasıl olmuş bir video. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir yeni dönemini vurgulayan bir video esasında. Analizini yaptığınızda personeli tabii ki gösteriyor. Tabii ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman mensupları ön plana yerleştirilmeye çalışılıyor ama benim gördüğüm kadarıyla Milli Savunma Bakanlığı bu videosunda daha çok milli ve yerli savunma sanayinin gücünü, yani dünyanın en profesyonel ordusunun arkasında dev bir ateş gücü olduğunu göstermeye çalışmış. Çok belli oluyor bu. Yani bütün o deniz, hava, kara, tank toplar, havadan gelen helikopterler, taarruz ediyor, Kaan vesaire, bu çok belli. Yani diyor ki Milli Savunma esas olarak gelmeyin üzerime. Bende çok fazla ateşleyecek şey var. Bunların hepsini ateşlersem dünya yıkılır. O yüzden herkes kendine hakim olsun. Benim gördüğüm kadarıyla, bir profesyonel iletişimci olarak gördüğüm kadarıyla şu bazı hedefleri var. Bunlardan birinci ve en önemli hedef caydırıcı görüntü vermek istiyor. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri savaşçı görüntü vermektense doğru bir seçimle caydırıcı görüntü vermeyi hedeflemiş. Ben hepinizin canını okurum demenin bir başka yumuşak formülüdür caydırıcılık. Hani böyle bir tarzda verilir. Yani deniz, hava, kara, siber, her şey, işte kendi ürünlerimiz. Biz güçlü bir orduyuz. Bizi zorlamayın havası var. Bir de tabii bazı yakın coğrafyalara ciddi bir mesaj gördüm ben orada. Yakın coğrafyaya. Yani şöyle bir coğrafyamız var bizim. Yunan, Rum, İsrail, arkalarında Amerika.
Suriye, Irak vesaire buna göre düzenleniyor. Kıbrıs'ta da bizi atmaya çalışıyor. Böyle bir durumumuz var. Başka yerden bir tehlike görüyor muyuz? Ya Yunan şu anda Rusya'nın bizimle dalaşacak hali olmadığına göre, İran'la zaten ilişkilerimiz öteden beri belirli bir zeminde yürüdüğüne göre bu sözünü ettiğim Batı kaynaklı agresif, saldırgan tehdit haricinde çok büyük bir tehdidimiz yok karşımızda. Onlara verdiğimiz bir özel durum var. GAZAP. <laughs> Tayfun da var tabii. Tayfun Blok 4 de var da hani 10 metre 7.6 tonluk dev hipersonik balistik füzemiz ama ben Gazap'ta bunu gördüm. Gazap yani şimdi mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde Siyonist lobi adına çalışan Türkiye'den gitme bir adam var. Onun bir yazısına baktım. Türkiye, Tayfun 4, Gazap ve Hayalet, bu şey delici. Hayalet. Yer altındaki sığınakları delen yeni füzemiz. Türk yetkililer Tayfun'u 10 metre falan filan, Gazap ve Hayalet ülkenin en büyük yerli üretim havadan fırlatmalı mühimmatlarından bazıları. Her iki sistemde Türkiye'nin taarruz kabiliyetlerini genişleterek Ankara'nın bak Doğu Akdeniz ve Orta Doğu'nun derinliklerine göç yansıtma kabiliyetini güçlendiriyor diyor. Bu adam FETÖ METÖ yani, ama şu anda çok etkili bir Amerikan kuruluşunda Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail'in ortak kurduğu bir kuruluşta çalışmalarını sürdürüyor. Yunanistan ve Kıbrıs için yeni silahlar uzun süredir devam eden endişeleri doğruluyor. Her iki Avrupa Birliği üyesi de bak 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 bak. Ege ve Doğu Akdeniz'deki deniz sınırlarını karasularını önemli ölçüde daraltacak şekilde revize etmeyi amaçlayan Türkiye'nin Mavi Vatan Deniz Doktrinini işaret ediyor. Gelişmiş füze kabiliyetleriyle Ankara artık kıyı şeridi boyunca veya Kuzey Kıbrıs'ın Türk işgali altındaki bölgelerine, bunu yazan bir Türk bölgelerine saldırı unsurları konuşlandırabiliyor. Bu da Yunanistan'ın adalar zincirinin büyük bir kısmını ve Kıbrıs'ı menzile sokuyor diyor. Yani vay anam vay. Bu işte uzun menzilli balistik füzelerle böyle bir şeye kalkışıyorlar diyor. Ve Türkiye'nin Somali, Kıbrıs, Karabağ, Libya falan gibi bölgesel unsurlarla bir genişleme çabası içinde olduğunu söylüyor. Keşke doğru çıksa. Neyse. Ama bu şu anlama geliyor. 30 Ağustos klibinin en sonu GAZAP. Kelime de yani patlıyor. Final patlaması büyük. Ve böyle kelime geliyor GAZAP diye. Niye? GAZAP Savunma Bakanlığı'nın Ar-Ge'si çalışması sonucunda F-16'larda, F-4'lerde çok uzun yıllardır kullanılan MK-84 Amerikan uçak mühimmatından en önemli farkı çok parçacıklı bir yapı oluşturması. 970 kilogram yüksek tahrip gücüne sahip uçak bombası patlama anında çevreye yayılan parçacıklar sayesinde yaklaşık metrekare başına 10.6 parçacık oranıyla sahadaki hedefleri yok ediyor. Muadillerinden 3 kat daha güçlü standart Amerikan yapımı MK-84 bombasıyla kıyaslandığında GAZAP yaklaşık 3 kat daha fazla güce sahip. Bakın bizim ulusal düzeyde bir nükleer bombamız yok. Yol olmasına gerek var mı? Yok. Bu ayrı bir tartışma konusudur. Pakistan gibi bir müttefikimiz varken eğer NATO'dan da büyük bir eksiklik hissedersek o eksikliği tamamlayabileceğimiz bir kabiliyetimiz olduğunu düşünmemizde yarar var. Ama görüyoruz ki nükleer bomba sahibi olmak her şeyi çözmüyor. Pakistan'la Hindistan'ın son 5 günlük çatışması, İsrail'in habire gündeme getirdiği meseleler, Medvedev'in habire işte bizim nükleer bombamız var, hepinizin canını okuruz lafları boş. Ama GAZAP gibi bir konvansiyonel silahın varsa onu istediğin an istediğin hedefe karşı kullanabilirsin. Kimse de niye kullandın demez. Niye? Çünkü radyoaktif bir şey yok, bir şey değil, nükleer bomba değil. Ama iki tanesini yan yana attığın zaman nükleer bomba atılmış gibi oluyor. O yüzden finalini onunla getirmesi Savunma Bakanlığı'nın özellikle bizimle maraza arayan iki devlete, Yunan'la İsrail'e diyor ki bak bunları kullandırtma bana. Bak gerçekten bunu düşünüyorum. Bunu düşünüyorum. Bunları kullandırtma. Bence de kullandırtmasınlar. Hoşça kalın.